Selam dostlar, Sabit Kazanç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok merak edilen bir konudan bahsedeceğim. Aylık 15.000 TL yatırım ile temettü emekliliğinin gerçekten mümkün olup olmadığına bakacağız. Kulağa biraz iddialı geliyor. Ama bu sorunun hem gerçekçi hem de motive edici bir yanıtı var. İşte biz bunu hem gerçekçi hem de motive edici bir şekilde inceleyeceğiz bugün. Önce kısaca temettü emekliliğinin ne olduğunu bir netleştirelim istiyorum. Temettü emekliliği çalışmayı bıraksan bile yatırımlarının sana maaş gibi gelir getirmesi anlamına gelir. Bir evinizin olduğunu düşünün. O evi kiraya veriyorsunuz ve gelir elde ediyorsunuz. Ama burada gelir kiradan değil, şirketlerin kar payından geliyor dostlar. Yani sen şirkete ortak oluyorsun. Şirket kazandıkça sen de payını alıyorsun. Ve bu temettüleri harcamayıp yeniden yatırım yaparsan işte orada büyüme başlıyor dostlar. Bu büyümenin bir adı var. Bileşik getiri. Bileşik getiri finans dünyasının gizli kahramanıdır. Bileşik getiriye aynı zamanda dünyanın 8. harikası diyenler de var. Kazandığın para bir sonraki yıl senin için yeniden çalışmaya ve kazanç üretmeye devam ediyor. Bunu bir örnekle ele aldığımızda elimizde olan 15.000 TL'nin birinci yılın sonunda %25 TL bazlı getiriyle 18.750 TL olduğunu görürüz. Yani 3.750 TL yatırımımızdan kar ettiğimiz anlamına gelir. Bu rakam 10. yılın sonunda yaklaşık 140.000 TL'ye, 20. yılın sonunda ise neredeyse 1 milyon TL'ye ulaşıyor. Ve o noktada yıllık temettü gelirinin 100.000 TL'yi bulması hayal dahi olmuyor. Görüyorsunuz ki küçük bir başlangıcın sabırla birleştiğinde nasıl bir mucize yarattığını ve nelere hedef noktasında bizleri taşıdığını hep beraber gördük. Peki bu 15.000 TL'yi tekrar yatırıma dönüştürüp aylık bazda 15.000 TL her ay yatırım yapmaya devam edersek sonuç ne olur? İşte bu noktada 3 önemli temel faktör devreye girer dostlar. Sabır, doğru hisse seçimi ve Doğru hisseleri seçtikten sonra dostlar, sürdürülebilir düzenli yatırım. Düzenli yatırım, sabır ve doğru hisse seçimi bizi temettü emekliliği hedefimizde hedefe götürecek en temel prensiplerden bir tanesidir dostlar. Temettü emekliliğinin maaş değil, maaş geliri değil, özgürlük geliri olduğunu ilk başta kafamıza yazmamız gerekiyor. Sen çalışmadığında bile paranın senin için çalışmaya devam etmesi bileşik faizin en güzel özelliklerinden bir tanesidir diyebiliriz. Ama gerçek şu ki dostlar, herkes bu yola çıkabilir. Ama herkes bu yolda sürdürülebilir olarak devam edemez. Çünkü borsa her zaman yukarı giden bir enstrüman değildir. Bazı yıllar eksi getirileri olur. İşte bu noktada sabır devreye giriyor. Temettü yatırımcısı kısa vadeye değil, 10 ila 20 yıl arasında hedeflediği noktaya ulaşır. Fiyat düşse bile sağlam şirketlerin kar payı ödemeye devam etmesi onu en çok motive eden şeylerden bir tanesi olacaktır. O yüzden doğru şirketleri seçmek, portföyü çeşitlendirmek ve en önemlisi panik satışı yapmamak her şeyden daha önemlidir dostlar. Özetle 15.000 TL'nin bizi hemen emekli yapmayacağını ama o parayla başladığın yolculuğun seni finansal özgürlüğe götüreceğini hiçbir zaman unutmayacağız. Bugün attığımız küçük bir adımın 10 yıl sonra bize nasıl büyük bir özgürlük sağladığını kendimiz göreceğiz. Kazancı sabırla birleştireceğiz ve bileşik getiriden en önemli olan noktayı elde edeceğiz dostlar. Güzel ve kısa bir giriş olsun istedim. Tabii ki 2, 3, 4 şeklinde 4 videodan oluşan bir temettü emekliliğinin mümkün olup olmadığını incelediğimiz bir seri olacak. Ben burada sadece temettü emekliliğinin ne demek olduğunu, temettü emekliliğinin gerçekten mümkün olup olmadığını sizlerle beraber incelemek istedim. Bir diğer videoda daha detaylarına girerek bu yolda neler yapmamız gerekiyor, nelerle karşılaşacağız ve karşımıza çıkan engellere hangi tepkileri vermemiz gerekir? Bununla ilgili konuşacağız dostlar. Takipte kalmaya devam edin. Videoya beğenim, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.